Evet, dünyayı etkisi altına alan salgın sürecinde daha endişeli bir hale geldik. Bir yandan sağlığımızı düşünürken diğer yandan acaba sevdiklerimizi kaybeder miyiz endişesi yaşıyoruz. Bir yandan ekonomik sıkıntılar içindeyiz. Elbette bu süreç psikolojimizi biraz zorladı. Daha karamsar bir toplum haline dönüştük. Peki bu süreci nasıl yönetebiliriz? İşte bu konuyu uzmanıyla konuşacağız. Uzman psikolog Zeynep Kapısız canlı yayın konuğumuz. Sayın Kapısız merhaba, Cem TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi salgın sürecinde bir yılı geride bıraktık. Alışkanlıklarımız değişti. Arkadaşlarımızdan, sevdiklerimizden ayrı kaldık. Sarılmayı özledik. Artık çevremizdeki insanların daha karamsar olduklarını, daha kaygılı olduklarını görüyoruz. İçinde bulunduğumuz bu kaygı normal bir süreç mi?
Evet, aslında hepimiz benzer ve normal bir süreçten geçiyoruz. Yani insan dışarıda yaşanan etkilere açık bir varlık ve dış dünyayı böylesine etkisi altına almış, tehdit edici, belirsizlik yaratan bir durumun iç dünyamızda da elbette çeşitli yansımaları oluyor. Bunlar kaçınılmaz. Öncelikle kendimize bunun, yani kaygımızın doğal bir korunma mekanizması olduğunu hatırlatmamızda fayda var.
Hı hı.
Yani amacımız kaygımızı sıfıra indirmek değil ama kaygımızı bizi yormayacak, bize doğru adımlar atmamızı sağlayacak düzeyde kalmasını hedeflemeliyiz. Yani onu tamamen ortadan kaldırmak gerçekçi bir hedef olmayabilir. Bunu bir örnekle açıklayacak olursam, işte bir su dolu bardağın içine bir taş atıldı.
Yani
Korona artık bizim ortamımıza girdi. O su seviyesinin biraz yükselmesini bekleriz. Yani hiç yükselmiyorsa, kaygı hiç göstermiyorsak aslında anormal olan budur diye bir benzetmeyle açıklayabilirim.
hı hı. Yani yaşadığımız kaygı bu süreç için gayet normal.
Evet, kesinlikle.
Hı hı. Peki, tabii buyurun.
Tabii ki bu kaygı düzeyinin ne kadarının normal, ne kadarının anormal, ruh sağlığımızın artık bozulduğunu gösteren seviyede olduğunu anlamamız için kendimizi bir izlemekte fayda var. Eğer o bardaktaki su taşıyorsa, yani anormal bir şekilde kaygı gösteriyorsak artık ve bu hayatımızı etkilemeye başladıysa profesyonel destek almakta, belediyelerin ücretsiz online psikolojik destek hatlarını aramakta fayda var.
Hı hı. Evet, yani yaşadığımız kaygı aslında normal bir süreç. Çok da endişelenmemek gerektiğini anlıyorum söylediklerinizden.
Evet, kesinlikle. Yani belli bir düzeyde dediğim gibi değişen ortama tekrar uyum sağlamak için biraz endişe duymamız, biraz kaygılanmamız olması gereken.
Hı hı.
Evet. Şimdi bireyleri bu süreçte en çok zorlayan faktörlerden biri aslında belirsizlik. Çünkü koronanın ne zaman biteceğine dair net bir bilgi yok. Çalışmalar devam ediyor elbette ki. Ancak 10 yıl, 20 yıl hayatımızda olacağını söyleyen uzmanlar da var. Aslında bu belirsizlik de kaygılarımızı artıran bir durum değil mi?
Evet, kesinlikle aslında o değişen ortama aslında tepki veriyoruz. Yani kaygı gösteriyoruz. O alıştığımız dünya, uyum sağladığımız dünya birden ayaklarımızın altından çekilince hemen tekrar uyum sağlamamız, hemen bu değişen dünyada kendimize yeni bir yer edinmemiz gerekti. Ve bu durum, bu belirsizlik bizde bir tepkiye, bizde bir kaygıya sebep oldu. Bu büyük değişiklik dışında her gün hayatımızda değişen şeyler de oldu. Yani ne kadar önlem almalıyım, ne kadarı fazla pipiriklilik, ne kadarı fazla diğer insanları riske atıyor. İşte sokağa çıkma yasağı ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Esnafsanız işte ya da AVM'de çalışıyorsanız yarın ertesi gün işinizin olup olmayacağı belirsizliği. Okullar açılacak mı, açılmayacak mı anne babalar için? Bütün bu günlük hayata da tesir eden belirsizlik hali insanlarda tabii ki bir tepkiye sebep oluyor. İnsanların hani bu yaşadıkları kaygı sebebiyle acaba psikolojik sağlığımı mı yitiriyorum korkusuna kapılmalarını istemem. Çünkü dediğim gibi bu verdiğimiz normal tepkilerden biri.
Yani bu kaygı aslında başka bir kaygıya da sebep olabilir değil mi? Fazla durumu abartırsak kendi içimizde.
Evet, tabii ki yani daha zor süreçlerden geçen izleyiciler olmuştur. Yani yakınlarını kaybeden ve bu artık kaygı düzeyini normal seviyede tutamayan kişiler için profesyonel psikolojik destek öneriyorum. Çünkü o kaygı evet bir süreye kadar, bir düzeye kadar normal. Fakat yani kontrolden çıkması da mümkün tabii.
Tabii ki.
Onun kontrolden çıkmasını engellemek için, yani o su seviyesinin taşmasını engellemek için belirsizliğe karşı esneklik kazanmanın önemli olduğunu söylemek isterim. Yani değişen kararlar, değişen planlara dair esneklik sağlamak. Tamam, korona hayatımızda, bunu artık kabulleniyorum ve ben bu değişen dünyaya dair esneklik gösteriyorum diye kendimize böyle bir telkinde bulunmakta fayda var. O belirsizliği kabul etmek, esneklik bizim ruh sağlığımızı koruyucu etmenlerden biri.
Evet, tabii şimdi bu toplumsal bir şey. Yani salgın süreci bizi sadece bireysel olarak etkiliyor ama toplumun geneline yayılan bir şey aslında. Bu karamsarlık, korku, endişe. Bu yüzden bu süreçte bir kişi etkilenince doğal olarak bütün toplum olarak aynı duygu içine girmiş oluyoruz. Şimdi içinde bulunduğumuz bu olumsuz süreçten toplum olarak ya da bireysel olarak kurtulmak için neler yapabiliriz sizce?
Hı hı. Evet, sizin de dediğiniz gibi sosyal medyada özellikle konuyla ilgili gerçekçi olmayan, korkutucu ya da WhatsApp gruplarında bir sürü endişe verici bilgiler, bilgi kirlilikleri oldu. Ve bunlara maruz kalmak kaygı seviyemizi arttırdı. Yani bütün bu süreçte izleyicilere hani onları panikleten kişi ve kaynaklardan uzak durmalarını önerebilirim.
Hı hı.
Sosyal medyada yalnızca güvendikleri kaynakları ve uzmanları takip etmeleri iyi olabilir kaygıyı kontrol etmek açısından. Yani evet karamsar bir tablo, evet büyük bir problemle uğraşıyoruz toplumsal olarak ama bu toplumsal etkiyi olumluya dönüştürmek de mümkün. Yani kaygıyı değil birbirimize ama dayanışmayı bulaştırarak bu sürecin üstesinden daha kolay gelebiliriz. Bunun için de dediğim gibi en azından dijital ortamda sosyal ilişkilerimizi korumanın önemli olduğunu düşünüyorum. O toplumsal etkiyi dayanışma haline döndürmek, kaygıyı azaltmak için en azından dijital ortamdaki sosyal ilişkilerimizi sürdürmeliyiz.
Hı hı. Yani doğru bilgi ve doğru kaynak yaşadığımız, içinde bulunduğumuz endişeyi de hafifletecek.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Toplumsal ilişkiler dışında hani bireysel olarak kendinize neler iyi gelir onları araştırmaya da odaklanmalıyız bence. Çünkü bu bir dediğiniz gibi uzun süreli olacak bir belirsizlik hali.
Hı hı.
Yani bir maraton hala devam ediyor ve edecek. Onun yarısında kalmamak için kendimize dönmemiz, kendimize öz bakım sağlamamız, arada mola vermemiz gerekebilir. Zaten birçok sağlık uzmanı söylüyor, beslenme, uyku ve öz bakım, yani fiziksel öz bakım dışında bize iyi gelen psikolojik olarak bize iyi gelen şeyleri de arayıp bulmamız gerekiyor. Bu belki sadece sıcak bir duş almak olabilir ya da kahve içip şöyle koltukta uzanmak.
Hı hı.
Bütün ekranları bir kapatıp şöyle oturup sadece kendi içimize dönmek de olabilir. Daha örneklendirmem gerekirse ailenizle bir şeyler yapabilirsiniz belki izleyicilerimiz açısından.
Hı hı. Yani içinde bulunduğumuz durumu kabullenip neler yapabilirim yolunu kendimiz seçmemiz gerekiyor aslında.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Yani sakin kaldığını bildiğimiz kişilerle iletişimde kalmak da bize iyi gelebilir bu süreçte.
Evet.
Evet, bazen yani bizde bu kaygı, aşırı kaygı sebebiyle mesela resim yapmak, müzik dinlemek, böyle birçok uzman tavsiye ediyor ama bunlara odaklanmakta zorlanabiliriz.
Hı hı.
En azından ilk 5 dakikasında hemen kalkıp gitmemek, kendimize biraz zaman vermek bu konuda yararlı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii herkesin kendisini mutlu edeceği yöntemler farklı. Biri kitap okur, biri sadece müzik dinler. Yani kafayı dağıtmak için tabii ki sadece illa resim yapalım demek değil. Bu herkesin kendi hobileri neyse onlara yönelmek sanki daha doğru değil mi?
Evet, kesinlikle. Zaten hani koronadan önce de bize iyi gelen rutinler vardı muhtemelen herkes için. O rutinlerimizi biraz dönüştürerek, o en başta da söylediğim esneklikle birlikte biraz esneterek, biraz dönüştürerek o rutinlerimizi sürdürmeye devam etmeliyiz ki o hala eski alıştığımız güven algısını biraz koruyabilelim. Yani dünya biraz değişti ama hala güvendiğim bazı detaylar var ve onlar bana bu süreci atlatmam için yardımcı olacak diye telkinde bulunabiliriz kendimize.
Evet. Tabii şimdi biz bu süreçten fazlasıyla etkilendik ama yetişkinler olarak biz etkilendik. Bir de konuşulması gereken çocuklar var. Çocuklar da çok fazla etkilendiler. Çünkü okullarından, arkadaşlarından ayrı kaldılar. Sokakta oyun oynayamadılar. Aslında en çok da sokakta oyun oynaması gereken dönemleri evlerinde geçirdiler. Belki de onlar için en zor olan süreç buydu. Tabii bu süreç eğitim hayatlarında da adaptasyon süreçlerinde ciddi anlamda etkiledi. Çocuklar bu süreçten nasıl etkilendi sizce?
Evet, o sizin de söylediğiniz bütün değerlerden uzak kalmış oldu çocuklar. Bu okul öncesi çocuklarda genelde kaygı ortamında yaşının gerisinde hareketler yaptığını görüyoruz. Mesela işte daha önce tek başına uykuya gidebiliyorken çocuk, korona sebebiyle kaygı duyduğu için artık anneyi babayı yanında istiyor olabilir mesela. Ya da tuvalet eğitimi olduğu halde gece alt ıslatmaları yaşanabilir. Anneye babaya aşırı bağlanma görülüyor bu süreçte. Çünkü kaygıyla birlikte bir de devamlı yaklaşma, işte o kadar oraya dokunma gibi uyarılar yüzünden çocuklarda yabancılardan korkma gibi eğilimler oluşmuş olabilir. Onların bu algılama sürecine de biraz toleranslı olmakta fayda var. Yani önceden hiç yapmadığı şeyleri yapıyor olabilir artık. Niye böyle yapıyorsun diye duygularını, hareketlerini yargılamaktansa
Yani ailelerin biraz bu süreçte sanki çocuklarını biraz daha dinlemeleri ve takip etmeleri, biraz daha ya da hareketlerine, anormal hareketleri daha önce yapmadığı, şimdi yeniden edindiği hareketleri varsa biraz incelemeleri gerekiyor değil mi?
onun
Yani takip etmeleri gerekiyor çocuklarını.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Aynı şekilde yani diğer yandan okul çağı çocuklar için de mesela belirgin konsantrasyon sorunları yaşanmış olabilir. Zaten değişen ortama adapte olmakta zorlandılar. Biraz sürece ihtiyaçları oldu. Birden ekran başında artık ders dinlemek, alışkın oldukları odalarında ya da evde Onu okul ortamına dönüştürmeye çalışmakta zorlanmış olabilirler. Bu yüzden o online etkinlikleri yapmalarında ona biraz rehberlik etmeleri gerekecek anne babaların.
Hı hı. Peki sosyal medya konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani çocuklar evde kaldıkları için biraz sanki işte oyun, bilgisayar, laptop gibi sosyal medyaya biraz fazla yöneldiler. Bu konuda bir öneriniz olur mu aileler için?
Hı hı. Evet, kesinlikle ekran başında geçirdikleri süre fazlasıyla arttı.
Hı hı.
Bunun kontrol edilmesi gerektiğini birçok uzman arkadaşım da zaten öneriyorlar.
Hı hı.
Yani online eğitim dışında ekran başında geçirdikleri süre kesinlikle anne babalar tarafından kontrol edilmeli ve yine aynı şekilde ne izledikleri, hangi uygulamaları indirdikleri, bunların ya da korona hakkında ya da herhangi bir konuda bilgi kirliliğine maruz kalıp kalmadıklarını anne babaların kontrol ediyor olmaları gerekiyor.
Peki Sayın Zeynep Kapısız, uzman psikolog, çok teşekkürler Ana Haber'e katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, koronavirüs dünyayı etkisi altına aldı. Binlerce insan hayatını kaybetti. Ancak bunun bir de konuşulması gereken psikolojik yanı var. Çünkü psikolojimiz de ciddi anlamda etkiledi. Konuyu uzman psikolog Zeynep Kapısız'la konuştuk. Bültene diğer haberlerle devam